Evet, araba işlerinden herkese merhabalar. Bu videoda sizin için şu gördüğünüz Rami'de bulunan açık e, oto pazarına geldim. Ses biraz kötü olabilir çünkü aslında ben buraya Peugeot'u bakıma getirdim. Gelmişken de böyle bir video çekeyim dedim. O yüzden mikrofonum yanımda değil. Bir araç fiyatlarına bakacağız hızlıca. Hadi hemen girelim o zaman. Evet, burada bakın iki bin on yedi model bir Renault Clio yüz kırk üç binde dizel manuel doksan beş bin dokuz yüz lira. Mazda kamyonet otuz üç bin beş yüz lira. Kamyonet alacaksanız vallahi fena değil. Ben aslında böyle bir şey alıp karavan yapmak istiyorum ama tabii önce Lada'yı bitirmemiz lazım. Tipo var, fiyatı yazmıyor. Burada Citroen seksen sekiz bin beş yüz iki bin on yedi model. Şöyle göstereyim. Burada yine dizel manuel, kırmızı güzel renk, e, doksan altı bin dokuz yüz lira. Güzel rengi. Bence Clio'nun en güzel rengi buydu. Yine Clio, yine dizel manuel doksan sekiz bin dokuz yüz. Bu yüz on binde. Hatasız, boyasızmış. Yani evet, piyasanın ne kadar yükseldiğini açık açık buradan görebiliyoruz. Burada yine aynı şekilde böyle genelde şirket aracı olarak kullanılan bir diğer model olan, e, Peugeot'un üç yüz birini görüyorum. Bu da iki bin on yedi model ve seksen dokuz bin dokuz yüz lira, dizel manuelmiş. Şurada bir Hyundai var. iki bin on beş dizel otomatik, altmış dokuz bin kilometrede ve yüz on bin T L. Şöyle de göstereyim. Şurada bir sembol var. iki bin on altı model, kırk dokuz bin kilometrede. Yanlarda sadece boya varmış. yetmiş dokuz bin dokuz yüz lira. Fluence var. iki bin on altı dizel otomatik. Bakın bu da yüz on sekiz bin lira. yüz on iki bin kilometrede otomatik dizel, bir beş dizel. Doblo. Enişte arabasında fiyat bir üç yüz yetmiş beş binde otuz altı bin dokuz yüz lira. Yani tabii ki kaza boya durumu yazmıyor. Burada yine bir Doblo var. Bu daha yeni kasası. Bu iki bin on bir model. elli altı bin sekiz yüz elli lira. Bakın burada bir Renault var. Renault Clio. Bizim Mami yedi sekiz sene önce perte çıkarmıştı arabasını. O arabayı yirmi iki bin liraya almıştı. Şu anda bakın aynı araç ve bakın bu arabayı sevdim. Tabii bunun bazı kusurları var belli ki. Mesela kaput tam oturmamış. Kaput çizgisi tam düzgün değil. Kaputta boya kalkmaları var. Kaputta boya var bence. Hatta komple boya da olabilir. Bir Punto dizel e, manuel sıfır motor yapılmış. otuz iki bin sekiz yüz elli lira. Yani güzel bir fiyat. otuz iki bin sekiz yüz elli liraya alıp toplayıp binebilirsiniz. Belki al sat da bir, bir işe yaramaz ama Evet, burada bir Polo. Bakın. Şöyle de geri çıkayım, göstereyim. Bayağı da güzel görünüyor. Bu da iki bin on üç. yetmiş iki bin sekiz yüz elli lira. Dizel, manuel. Burada başka bir Clio var. Clio üç. Tamponu biraz şey boyamışlar ya da değiştirmişler. Kaput ya da değişmiş. Renk farkı biraz şey. Yeni muayene iki bin dokuz model. kırk sekiz bin sekiz yüz elli lira. iki bin dokuz model. Dizel. Şurada bir Getz var kırmızı. kırk yedi bin dokuz yüz lira. Burada bir Peugeot var. yüz yetmiş üç binde iki bin dört model L P G'li orijinal kasa, yani değişensiz herhalde. elli altı bin beş yüz lira. Bakın burada temiz beyaz bir Şahin. Şimdi bir Şahin ne kadar olabilir? Hazır mısınız? He. Ama boyasızmış bu. Boyasızsa olur. yirmi sekiz bin lira, yüz yirmi sekiz binde orijinal kilometre. Bakın şöyle gösteriyorum. İstanbul'da orijinal Şahin buldum size. Boyasız. Yani boya yaptırmamak için tabii ki ufak tefek rötuşlar yapılmış ama boyasız bir Şahin bulmak biraz zor. Şöyle etrafında dolaşayım. Bayağı da güzel. Arka koltuğu içi, içi falan da güzel, fena değil. Yani alınabilir vallahi. Şurada bir Şahin değişensiz orijinal yüz yedi binde. Oo bakın. İki Şahin birden. Tabii diğerinde boya da yoktu. Bunda boya var. Anladığım kadarıyla, emin de değilim. Bu da otuz üç bin beş yüz lira. Bu rengi dolayısıyla da birazcık daha güzel. İstanbul'da iki orijinal Şahin buldum. Bakın beş dakikada. Şurada bir B M W var. Bir kasa. Ben kompaktı aldığımda bu kasalar, ben yirmi iki bin beş yüz liraya B M W üç on altı kompakt almıştım. otuz üç bin liraya bu kasadan alabiliyordunuz. Bakın. Fiyatı gösteriyorum. doksan sekiz bin dokuz yüz lira. Tabii benim bahsettiğim daha düşük model olanlar ama iki yüz binde. B M W için iki yüz bin çok önemli değil. Oo. iki bin on dört üç yirmi dizel. Boyasız. iki yüz kırk bir bin lira. Gerçekten yılan gibi araba. B M W severim. Ve bir Toyota Corolla. iki bin yedi model yüz seksen bir bin kilometrede altmış dokuz bin dokuz yüz elli lira. Kangoo iki bin sekiz model iki yüz elli binde otuz sekiz bin lira. Şöyle de göstereyim. Bazı yerler çok dar olduğu için tam gösteremiyorum. Burada bir Kangoo daha var. otuz sekiz bin lira. iki bin altı model. Bu burada Duster var. Duster'ları da beğeniyorum aslında. Bir ara Lada'yı almadan önce acaba Peugeot'u satıp Bir dizel otomatik Duster mı alsam demiştim de. Yani yüz yirmi bin lira falan vermeyi nefesim yetmedi onu. iki yüz altmış binde altmış dört bin dokuz yüz elli lira. Ve işte yıla on üç bin dokuz yüz lira. Daewoo yüz yirmi beş bin neymiş? Valla galiba şu ana kadar bulduğumuz en uygun araç bu. Genelde su falan taşıyorlar bununla ama bir tane hatta YouTube'da var bunun karavan yapan bir arkadaş. Güzel fikirler. Bununla karavan yapmayı düşünecekseniz bakın on üç bin dokuz yüz liraya karavana uygun araç buldum size. Broadway. Renault dokuz Spring'miş. Broadway değil. <laughs> bin dokuz yüz doksan şey yüz doksan binde doksan iki model on dört bin dokuz yüz elli lira. Şöyle içinde çekeyim. Baktım herkes arabaların içine bakıyor. Ben de bakayım bari. Clio var. Bu Clio'nun temizinden bulup Mikail'i aldık beş altı ay önce. Tabi bu sedan, o hatchback siyah. Burada başka bir yılan var. Bak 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 bak. Yılan iki. Tigra. Namı değer. <laughs> Biliyorsunuz bunları, neyse söylemeyeyim hadi onu. Bunların namı var. yirmi dokuz bin dokuz yüz elli lira. yüz kırk binde. doksan sekiz model. Bizim ortaokulda müdür biniyordu bu arabaya. Burada Toyota. Bu galiba Corolla'nın en fazla satan kasasıydı. O kadar fazla satmasına rağmen çok az problem çıkarmış ve dünyada rekor kırmış bir araç. Tabii bu kasa olduğundan tam emin değilim ama rekor kırmıştı diye hatırlıyorum şeyden, hmm, satışla alakalı. Corolla o başarıyı sonra bir daha yaşayamadı. Ve burada da yenisi var. Yani bu da son kasa değil ama en azından arada iki kasa vardır herhalde. Çok sevilen bir araç yine. Şurada bir Punto gördüm, onu çekeceğim. Bir ara... Burada bir Linea var Punto'dan önce. Dizel manuel. beş yüz yirmi beş bin kilometre. kırk dokuz bin beş yüz lira. Şimdi bir üç multijet motor. Gerçekten ben taksilerde yedi yüz sekiz yüz bin kilometrelerde bile gördüm. Hatta bir milyonda Albea gördüm yani. Çok güzel bir motor olduğu için yani hani kilometreyi çok dert etmeden iyi bakarak binebilirsiniz. Burada Polo var. iki yüz sekizin rakibi aslında. Ben iki yüz sekiz alırken aynı bu renk siyah bir Polo bulmuştum. O da dizel otomatikti. O elli altı bin liraydı. Benim iki yüz sekizi de galiba elli beş falandı. Ben sonra elli dört buçuğa aldım Peugeot'u. Bakın şu anda fiyatlar yani iki yüz sekizin de çok yükseldi. Bu bir de manuel. seksen üç bin dokuz yüz lira, yüz otuz bir binde. Tigra gitti.
Bakın galerici abi çıkarıyor onu. Şimdi bizim bu Daihatsu'nun biliyorsunuz on üç bin dokuz yüz liraya herhalde on ikiye falan biter o. Karavan yapmak yerine biraz daha para koyup şundan da lüks bir karavan yapabilirsiniz kendinize. yetmiş üç bin dokuz yüz lira. yüz altmış binde kazasız. Bayağı derli toplu güzel bir araç. Az önce bakıyorlardı, o yüzden çekemedim. Burada da güzel bir Punto var. Rengi falan da iyi. Punto Evo. Punto'ların üretimi biliyorsunuz e, son çıkardıkları kasada testlerden iyi not alamaması üzerine durduruldu. Ya da ben öyle biliyorum. İşte bu da iki bin on üç model. doksan binde. Benzin otomatik seksen iki bin dokuz yüz lira. Burada hatasız, boyasız, garantisi devam eden iki bin on yedi model elli beş binde bir e, Clio buldum. yüz dokuz bin beş yüz lira. Manuel vites anladığım kadarıyla. Bu rengi çok yakıştırıyorum ben Clio'ya. Bugün sizin için Rami'deki açık otopazarı gezdim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.